Osman abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol kardeşim, elinize sağlık.
15 beygiri devreye aldık. Güle güle kullan.
Sağ olun.
Ramorklarda 18 tane panelimiz var. 2 ramorktan oluşmakta. 2 ramork da açılmış. Akşam güneşini görmekteyiz. Panomuz DC kablo diğer taraftan geliyor. Pompamız fişle bağlı.
Saat 18'e çeyrek var.
Şu an 42 Hz'de sistemimiz çalışmakta. Saatimiz kaç abi?
Çeyrek var 18'e.
6'ya çeyrek var. Fıskiyelerimiz devrede. Ramorklarımızın kurulumları bu şekilde.
Tabancalarımızı şöyle yandan çek, daha güzel gözüküyor.
Osman abi güle güle kullan.
Sağ olun. Arkadaşlar, Hazer Mühendislik'ten şaşmayın, başınıza iş açmayın.
Allah razı olsun. Sistemimiz devrede. Ramorklarımız ileride. Randımanlı bir sulama yapmaktayız.